1968 yılından beri pek çok devrimci öldürüldü. Bunların hiçbirinin katili bulunamadı. Polis karakolları işkencehanelere dönüştürüldü. Hiçbir savcı buna karşı çıkmadı. Bizim düşmanlarımız Amerikan emperyalizmi ve onun yerli işbirlikçileridir. Bunun dışında başka bir hedefimiz yoktur. Eylemlerimiz de savcının iddianamesini yalanlamaktadır. Balgat üssünden Amerikalı zenci Finney'i kaçırdık. Bu doğrudur. Bir gece misafir ettik bıraktık. 4 Amerikalıyı da Hüseyin, Yusuf, Sinan Cemgil ve ben kaçırdık. İddianame baştan beri söylediğim gibi sırf kelle istemek maksadıyla hazırlanmıştır. 21 yılın hesabını 21 gençten sormak maksadıyla yazılmıştır. Bizim anayasayı ilgaya teşebbüs gibi bir maksadımız olsaydı bunu da açıkça söylerdik. Biz Türkiye'nin bağımsızlığından başka bir şey istemedik. Ve hayatımızı bu yola koyduk.
Milli mücadele subay, aydın, işçi, köylü ittifakının omuz omuza vererek başardıkları bir mücadeledir. Milli mücadeleye karşı o gün her türlü ihaneti yapan güçler, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra derhal saf değiştirmişlerdir. 1970'lerin Türkiye'si, 35 milyon nüfusun 24 milyonu köylerde, okulsuz, yolsuz ve açlığa terk edilmiş halde olan, %70'i okur yazar olmayan göçmen işçi kuyruklarında milyonların sıra beklediği, köyden şehre akının hızla geliştiği bir ülke durumundadır.